Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şu anda da hoş geldin diliyorum arkadaşlar. Umarım bütün dilekleriniz gerçekleşir. Sağ olun, var olun. Bu kahve falını biraz önce içtim arkadaşlar. İzleyenin niyetine. Siz niyetinizi tutun arkadaşlar. Bakalım niyetiniz olacak mı olmayacak mı onu da söyleyeceğim size. Kanalıma abone olmak isterseniz zil bildirimlerinin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olup böyle güzel videoları da kaçırmamış olursunuz. Bildirimleri sürekli gelmiş olur arkadaşlar. Videomu beğenirseniz de beni de mutlu etmiş olursunuz. Sizden ricam tabii ki. Neyse haliniz o çıksın, güzel falınızı diliyorum. Fincanınıza da ayrıntılı bakacağım. Tabağınıza da ayrıntılı bakacağım arkadaşlar. Bu falı kaçırmayın. Güzel şeyler olur inşallah. Bakalım. <clears throat> Bu fincanınızın içi arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle bakın. Evet. Arkadaşlar sizin büyük bir sıkıntınız var. Dört koldan size böyle saldıracaklar. O sıkıntınızı tamamen yok edecekler. Dört kişi size yardım edecek. Maddi sıkıntınız olur. Manevi sıkıntınız olur. Belki doktor bir işiniz vardır, doktorluk bir işiniz vardır ama dört aileden dört kişi ya da dört arkadaş da olabilir. Dört koldan böyle destek olacaklar size. Siz de o sıkıntınızdan kurtulacaksınız. Ve dört tane kol birleşmiş. 1, 2, 3, 4. 4 tane kol birleşmiş arkadaşlar. Gerçekten gerçek dost bulmak çok zor. Buldun mu da iyi tutmak gerekiyor. Onu söyleyeyim. O sizin yanınıza, sizin yanınıza olunca o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. Bir desteğim var diyorsunuz. Burada pencerenin içinden sular akıyor eve doğru arkadaşlar. Yağmur yağıyor ama bu yağmur evin içine sıçrıyor. Yani sizin de evinizin içine sıçrayan bazı olaylar olacak arkadaşlar. İstemsiz bir olaylar. Siz karışmayacaksınız ama yakın komşunuz, yakın akrabalarınız ya da evdekiler sıçratacak. Dışarıda olan olayı sizin eve taşıyacaklar. Öyle yağmur damlaları dışarıda yağacak ama sizin evinize de sıçrayacak. O camdan içeri girecek o yağmurlar. Tam kapayamamışsınız hocam ya da tam tamir edememişsiniz. Şöyle diyorum ben size. Tam iyi seçememişsiniz arkadaşlarınızı, komşularınızı, akrabalarınızı. Bu konuda çok dikkatli olun arkadaşlar. Her an olaya karışabilirsiniz. Çok dikkatli olun. Kapınızı iyi kilitleyin. Kime açacağınızı, kime açmayacağınızı şimdi bu saatten sonra daha da iyi anlayın derim. Çünkü devir o kadar değişti ki kime güveneceğimizi, kime şaşıracağımızı çok şaşırıyoruz artık.
Burada kocaman bir fare var. Kafasını çıkartmış. Vücudu geride kalmış. Yani size zarar vermek için isteyen pis bir kadın var arkadaşlar. Pis fare, bakımsız, kendine bakmayan, bayağı çirkef bir kadın. Fare şeklinde çıkmış. Etrafınıza dolaşıyor mu? Çok dikkatli olun dostlarım. Biri size ümit vermiş. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Ümidinizi yitirmişsiniz. Ne güzel ümitliyim, ümitliyim derken sizi kandırmış. Halbuki ümit vermiş size arkadaşlar. Seviyorum demiş ama sevmemiş. Geçmişte oldu. Ya şimdi ya gelecekte olacak. Seven kadına ya da seven adama çok dikkat edin arkadaşlar. Alttan alttan takip edin. İğneleyici laflar sokun. Bakalım nasıl bir cevaplar verecek. Ona göre anlayın, iyi ölçün derim. Boşunuza vaktinizi de zamanınızı harcamayın. Size ümit verecek biri olacak ya da olmuş. Onu söyleyeyim size. Bir konuda nefsinize hakim olamıyorsunuz arkadaşlar. Hangi konuda bilmiyorum ama belki acilen araba almak istiyorsunuz ama ihtiyaç yoktur. Keyfe keder, borca giriyorsunuzdur. Gereksiz bir borçtur belki. Araba da masraf ama çalışabilin arkadaşlar. Farklı bir nefistir. Nefsinize her zaman hakim olun. Eğer nefsinize hakim olmazsanız her hatayı, her yanlışı bir anda yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir ortama mı giriyorsunuz? Nefsinize hakim olmayıp bir anda laf sokuyorsunuzdur. Karıştırıyorsunuzdur. Bu konuda biraz daha ağzınızı kapatmanız gerekiyor. Yoksa gerçekten yanlış hatalar, yanlış şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada şapkalı bir adam var arkadaşlar. Sanki böyle çok değişik yani. Sanki gökten inmiş aşağı değişik bir tip yani. Bakın burada. Bakın görüyor musunuz? Şapka takmış, eğilmiş. Kadın ona yardım ediyor. Kapınıza gelecek belki de şapkalı biri bu. Bakın anneniz ona yardım ediyor. Siz olabilir. <coughs> Ablanız, kız kardeşiniz olabilir. Bu adam geliyor. Şapkalı bir adam ama gelecek kapınıza yakın zamanda ve sizden yardım isteyecek. Siz de onu geri çevirmeyeceksiniz. Bakın alıyor. Bilemezsiniz arkadaşlar, bu her şey olabilir. Kapıya gelen geri çevrilmez ama şimdi artık kime güveneceğimizi de şaşırdık. Yani gerçekten ihtiyacı olanlara bile bazen bir şey veremiyoruz. Çünkü neden? Acaba yalancı mı? Ama gören var, bilen var. Siz ihtiyacı olana ufak da olsa bir şey verin. Boş göndermeyin derim. Beyaz bir araba alacaksınız dostlarım. Şimdiden hayırlı olsun. Çok güzel bir beyaz kısa araba çıkmış. Hatchback araba çıkmış. Arabanın üstünde de ayak var. Yani o arabayı alacaksınız ama kıskananlar çok olacak, sizi çekemeyenler. Ah nasıl aldı? Parası var mıydı? Ben daha iyisini alacağım. Yani sizde yarış yapan biri. Öyle söyleyeyim size.
Bir konuda tövbe edeceksiniz arkadaşlar. Geçmişte büyük bir hata yaptıysanız, belki boş anınıza geldi ya da farklı bir anınıza geldi, bir şey yaptıysanız şu anda diyorsunuz tövbe, bir daha öyle bir şey olsa geçmişe dönsem yapmam diyorsunuz. O yüzden tövbenizi edin. Allah merhametlidir arkadaşlar. İnşallah affeder sizi. Ama siz yine tövbenizi edin derim yani. Şöyle söyleyeyim. Ömer ya da Onur. 5 gün 5 hafta içerisinde böyle biriyle tanışabilirsiniz. Ömer ya da Onur. Bu geçmişte de vardır. Belki gelip konuşacaktır ama Ömer adında ya da Onur adında biriyle tekrardan konuşacaksınız ya da yeni bir tanışma olacak dostlarım. Bu hafta sonu arkadaşlarınızla beraber bir yere gideceksiniz eğlenmeye. Çok dikkat edin arkadaşlar sağlığınıza, bu virüse, ama eğlenmeye gidiyorsunuz. Bayağı böyle kafa dağıtmaya bunalmışsınız çünkü iyice. Ceyhan'ın C'si isminde ya da soy isminde C harfi olan bir kadının size büyük bir sürprizi var. C harfi. Biri var arkadaşlar size karşı çok böyle gevşemiş. Gevşek gevşek konuşuyor. Ağzı boş boş konuşuyor. Yani ona biraz fazla ödün vermişsiniz. Bu da şımarmış. Gevşiyor böyle rahat, relax. Yani bir ortama gidiyorsunuz belki bozuyor, laf sokuyor, patavatsız. Yani bu insana artık uyarma zamanı gelmiş bence. Burada tırmanan, kupaya doğru tırmanan bir kadın görüyorum. Çalıştığı yerde çok çalışıyordur. Çok çabalıyordur. İştedir, aşktadır, evliliktedir, ailedir, sosyal çevrededir. Tırmanıyor, tırmanıyor. Ama çok iyi yerlere gelecek bu kadın. Hiç merak etmesin, önünde çok güzel bir yeşillik var çünkü. Tırmandığı, istediği hedefe gelecek bu kadın arkadaşlar. Bir yere siz parmak izinizi bırakacaksınız. Ve o kişi de gelip sizi takip edecek. Kötü anlamda değil, iyi anlamda parmak izini bırakıyorsunuz arkadaşlar. Güzel anlamda bırakıyorsunuz. Kanatlarını açmış kocaman bir kelebek var arkadaşlar. Ve bu kelebek bayan kelebek, onu söyleyeyim. Ağlıyor ve kendi gözyaşını kendi siliyor. Ama kimse de bu kadının yanında olmuyor. Ağlayan bir kadın var, kelebek gibi. Çok tatlı yüzü olan bir kadın. Sizde büyük bir sır var. Ağzınızı şu an fermuar çekmişsiniz. Ama o sır size ağırlık veriyor. Zorluyor. Bu sırrı ben artık taşıyamıyorum. Taşıyamaz hale geldim. Artık ya söyleyeceğim ya yani ne bileyim bir şey olacak yani, ama bu sır size çok ağırlık vermiş arkadaşlar.
Zekanız çok önemli, aklınız çok önemli arkadaşlar. Bu aklınızı, zekanızı iyi kullanın. Siz yanlış yapmayacaksınız, daha da çok doğru şeyler yapacaksınız. Zekanız çok kuvvetli çıkmış. Hem iş, hem aşk, hem aile, sosyal çevre bu aralar biraz yoğunlaşmış bu. Biraz yorulmuşsunuz arkadaşlar. Bunu iyi dengelemek gerekiyor. Biraz sizi yıpratmış bu hepsi birden toplanıp sizi yıpratmış. Sağlığa zararlı içecekler içmeyin arkadaşlar. Mideniz gitgide şişiyor galiba. Yani bu asitli şeyler mideyi zaten mahvediyor. Bu sağlığınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Size bir anda büyük bir teklif gelecek. Ani bir karar olacak yani. Nasıl oldu yani bir anda? Hem aşırı güzel teklif ama siz biraz düşünme kararı alacaksınız ama çok da düşünmeniz için izin de vermeyecekler. Büyük bir teklif yani, öyle söyleyeyim size. Sizin çok güzel bir silahınız var arkadaşlar. Yani bu silahınız var ve bundan dolayı da düşmanlarınız size gelemiyor. Yani büyük bir silahınız var arkadaşlar. Büyük bir şey size vesile olacak. Şu anda büyük bir sıkıntıdasınız ama büyük bir şey size gitgide vesile oluyor arkadaşlar. Yani iyi ki vesile olmuş da ben bu yerlere kadar gelmişim diyeceksiniz. Bu iş olabilir, işe sokabilir biri sizi. Bir anda kendinizi salmışsınızdır. Biri size vesile olacaktır, iyi gelir. Ama biri size vesile oluyor. Gün saydığınız şeyler var arkadaşlar. 3 gün, 5 gün, 40 gün, 50 gün neyse. Gün saydığınız şey o zaman gelecek. İyi ki gün saymışım. İyi ki beklemişim diyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim. Ayrı olanlar, uzun zamandır ayrıysanız arkadaşlar bu iş zaten olmaz bu saatten sonra. Kendinizi iyileştirin. Yeni kapılar açın. 3 yıl geçmiştir, 5 yıl geçmiştir. Bu zaten nerede? Bu insan daha niye düşünüyorsunuz ki? O düşünse zaten sizin yanınıza gelirdi. Kalbinizi bu kadar yorup efor sarf etmeyin. Birazcık daha dikkatli olun, iyileşin arkadaşlar. Burada büyük bir sabun çıkmış. Kalıp sabun var ya, el sabunu. Kalıp sabun çıkmış arkadaşlar. Yani sıkıntılarınızdan, streslerinden dirayet göstererek siz kurtuluyorsunuz. Yani sabunla o kirleri yıkayıp atıyorsunuz tamamen. O sabun çıktıysa siz sıkıntınızdan tamamen kurtuluyorsunuz demektir arkadaşlar. Kendi kendine konuşan bir adam var ama size hiçbir zararı yok. Ama dedikodu taşıyor bu adam. Öyle söyleyeyim size. Tabağınıza bakalım. Şöyle sallayalım. Evet.
Oo, arkadaşlar siz dileğiniz olmadı diye çok ağlıyorsunuz. Ne zaman olacak? Ne zaman başlayacağım? Hiç de ağlamayın, gerek yok. Nasibinize varsa olur, yoksa zaten olmaz. Ama bakın su gibi aktı ama siz çok dalıp düşünüyorsunuz. Etrafa dalıyorsunuz, her yere dalıyorsunuz. Ama bu sıkıntınız geçecek, bu dileğiniz de olacak, merak etmeyin ama dalmayın derim. Bakın bu da tabağınız. Islık çalan bir adam var burada, yani size ıslık çalıyor. Peşinizden koşan bir adam bu. Islığı çalıyor. Bakalım bakacak mı bakmayacak mı? Yani peşinizden koşan ya da koşacak bir adam var arkadaşlar. Gerçeklerle yüzleşmek istemiyorsunuz ama bu saatten sonra gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Ben hazırım, atlatırım deyip gerçeklerle yüzleşiyorsunuz. Bakın arkadaşlar, 3 tane cami minaresi çıkmış. 1, 2, 3. 3 tane dileğinizle ilgili size destek olacak 3 kişi var arkadaşlar. Eşiniz terfi yapıyor işle alakalı. Daha iyi yere geliyor ve maaşı da yükseliyor. Eşiniz terfi yapacak. Onu da belki de bekliyordu zaten. Kafa kafaya gelmiş birbirini öpen çift görüyorum. Aklınızdaki kişiyle barışacaksınızdır. Eğleniyorsunuzdur, birbirinizi öpüyorsunuzdur ama bakın göstereceğim. Tam şurada. Bakın görüyor musunuz? Birbirini öpüyor. Bir büyük bir barış var gibi. Yani sevenler ben de isterim. Umarım barışırlar. Burnu aşağı düşmüş. Gözleri iri yarı bir adam var arkadaşlar. Orta yaşta. Sizin evi çekemiyor. Akrabalardan biri bu. Burada küçük küçük saçlar çıkmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Hayırlı işleri yapacaksınız. Daha iyi güçleneceksiniz. Gücünüze güç katacağınızda, paranıza para katacağınızda güçler gelecek size. Burada semazen var arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Dileğinizle ilgili işinizi garantiye alacağınız bir teklif geliyor size. Garantiye alıyorsunuz hayatınızı. Öyle büyük bir teklif. Burada arkadaşlar koltuğa oturmuş bir kadın var. Hep böyle emir veriyor. Şunu yap, bunu yap, şunu yap, bunu yap. Bu kadından bıkmışsınız artık, bu kadını artık çalışmak istemiyorsunuz. Bayağı sizi çünkü yıpratan bir kadın. Öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Umarım videomu beğenirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.